Teyze, seçimde oyun kime?
Tayyip babama kime kalkmış kurulmuşum ben onunla. O kimin var kardeşim? Her şeyim o benim. O benim her şeyim. Allah çoluk çocuğuma zaval vermesin, ona hepsi ona kurban olsun. Ben ondan başka kime vereceğim? Şimdi şeye bindim. Haksızlığa dayanamıyorum. Ne dedi bilir misin? Depremde Tayyip yapmış onlar hep. Diyor ki deprem o yaptı diyor. İyi oldu öldüler. Tayyip'e diyor.
Allah devletimize zeval vermesin. Allah razı olsun. İlk iki gün ya hava şartlarından dolayı yardım almadık ama iki günden sonra yani öyle bir yardımlar gördük ki biz orada kendi evimizde ve şeyde görmediğimiz yardımlar geldi.
Peki depremden gelen insanlar da senin aksini söylüyor. Buna ne diyeceksin?
Valla biz Malatya'dan geliyoruz.
Ben de Malatya Doğanşehirliyim, Kapıdere köylüyüm. Ama oradaki insanlar destek almadığını söylüyor. Benim akrabalarım dahil olmak üzere.
2 gün almadık. 2 gün ya hava şartlarından dolayı yardım hiç gelmedi. Biz Malatya içinden başka bir yere gidemiyorduk. Ama 2 günden sonra havalar güzeldikten sonra da yani Malatya'ya girmeyen tır yoktu.
Peki şu an depremzedeler niye unutuldu? Niye de hala destekler elinden verilmiyor?
Destek devam ediliyor. Şu an biz buraya geldik. Biz kaymakamlığa gittik. Bize yardım ettiler. Yer şey yaptılar. Allah devletimize zeval.
Peki isyan eden insanlar yalandan mı ağlıyorlar?
O illaki vardır yani. Bilmiyorum ki. Herkes aynı şeydi ama yani kim dese ki biz depremde mağdur olduk dese yalandır.
Siz şu konuşulanları kesmeden yayınlarsanız daha güzel olur.
Biz hayatımızda her şeyi resmi olarak yayınladık beyefendi. Hayatımızda her şeyi resmi olarak yayınladık. Yayınlamadığımız bir kanal yoktur.
Abi ben depremi birebir yaşadım. Allah bir daha o günleri yaşatmasın ama çünkü şeydi, ilk 2 gün biz Malatya içinden başka bir yere gidemiyorduk hava şartlarından dolayı. Öyle bir havaydı ki yani bilmiyorum, çok kötü. Ya enkazlar kaldırırdı şu an. Evet.
Malatyalı mısın?
Evet abi.
Ben de Malatyalıyım.
Peki bu seçimlerde Cumhur İttifakı bu kadar güçlüyse oy potansiyeli niye düştü?
Vallahi onu bilemem. Ben düştüğünü zannetmiyorum yani. Öyle ben onu bilemem ama yani gidin Malatya'ya gidin deyin ki işte bu seçimden işte adam öyle bir güvencesi var ki hükümete karşı.
2010 sonra eskiden Kürtçe konuşmak yasaktı ama bu Erdoğan geldi, Allah razı olsun.
Yani diyor bu
Kürtçe kanal da var, konuşuyor, hep sıkıntı yok, hepimiz kardeşiz. Öyle bir durum yok abi. Aa, hiçbir şey yok. Aa, ama belli bir kesim
Ben de sana şu soruyu sorayım. Kürtlere hangi haklar verilmiş? Mültecilere hangi haklar verilmiş?
Bir saniye, pardon, bir saniye. Abi bir saniye. Ben 91'de İstanbul'a geldim. 91'de. Hiçbir şey yok. Altımda ayakkabı bile yok. Ayağım altında.
Erdoğan çok iyi falan diyorlar da şu memleketin halini görmüyor mular? Afgan'ı, Suriyeli'yi getirdi buraya. Millet kiralık ev arıyor. Var mı kiralık ev? Ha? Bir kiracı evi olan konuşuyor. Kiracı olan ev bulabiliyor mu? Ha? Şu memleketin halini görüyorsunuz şu an. Ekonomiyi görüyorsunuz. Şeyi görüyorsunuz. Ondan sonra deprem bölgesine gelelim. Deprem bölgesine 11-12 ülkemiz zarar gördü değil mi? Orada şu an rahmetli olanlar, vefat edenler yani daha çok kurtarılabilir miydi, kurtarılmaz mı?
Dinle, kim düzeltecek?
He?
Yok yok. Bir dakika kardeşim.
Ya bırakın abi.
Ev bulamıyorum diyor ya. Kim düzeltecek? Kim ev verecek? Ötekiler geldi mi ev mi verecek? Herkese ev mi verecek? Şuraya depremzedelere gittiler, oraya kaçtılar geldiler. Bu adam herkese ev veriyor. Daha ne istiyorsunuz ya?
Abi bunlar gökten şeyin dursa beğenmezler.
Adama ne istiyorsunuz ya?
Beğenmezler abi. Her zaman Erdoğan. Değişmez.
Eskiden biliyor musun?
Ben bu zamana kadar Artvin'e yatırım yapan tek insan Erdoğan'dır abi. Can kurtaranı yapan. Vay çıksın yalan diyen varsa gelsin.
Dinle, dinle.
Ben diyorum bak.
Şimdi eskiden biliyor musun? Anahtar verecekler, daire verecekler, araba verecekler. Alan var mı? Yok. Şimdi alan var mı? Şimdi herkes veriyor. Şimdi veriyor.
Araban var mı? Araban var mı?
Var arabam. Dinle, dinle.
Hani nerede?
Van'da verdi mi de?
Cebinde para var mı? Bir cebinde parayı çıkar.
Van'da cebine ne para kardeşim?
Cebinde para var mı? Çıkar bakayım.
Çalışmıyorsun sana kim verecek para?
Çıkar, cebinde para var mı?
Çalışırsan verecek sana.
Var mı cebinde para?
Dinle kardeşim.
Hadi çıkar bakayım cebinde para.
Lafı kesme. Lafı dinle, dinle.
28 yaşındayım. Var mı cebinde para? Cebindeki parayı çıkar.
Dinle, dinle, dinle. Dinle. Abi bir şey diyeceğim.
Millette para yok.
Ona tutma, ona tutma.
Millet aç aç. Millet aç.
Beni dinle, beni. Ya araba kuruyor git araba Bangladeş'e. Fabrikalar araba kuruyor dolu. Ne diyorsun sen ya? Hangi kim işledi araba alamadı? Herkese para var.
Yoksa çalışacaksın,
Ya bırak bu işi ya.
Var.
kazanacaksın.
Herkesin arabası var, şeyi var, parası var, dairesi var. Burada hava atmak için konuşuluyor ya.
Sen arıyorsun kökten ancak kemik yağar.
Ya kardeşim.
Kökten ancak kemik yağar. Önce çalışacaksın.
Araba almaya gidiyorsun kuyruk.
Şimdi bir sorayım. Genç arkadaşa şu soruyu sorayım.
Oraya mağazalara git kuyruk.
Genç arkadaş, şimdi sana bir soru sorayım.
Sor abi.
Türkiye Cumhuriyeti'nde şu an geleceğinden umutlu musun?
Umutlu değilim abi. Umutlu değilim.
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Herkesin hurru, ne istiyorsan onu yaparsın.
Ya abi saçmalama ya Allah aşkına ya. Gel şuradan bir pantolon almaya git ya. Ya gel bir pantolon almaya gidelim. 500 milyon en düşük pantolon.
Olabilir.
Ulan 8,5 milyarın 500'ünü.
Milyar anlamam ben.
Kardeşim, güzel kardeşim, sen çok güzel konuşuyorsun. Çok güzel. Bir dakika abi güzel.
Kusura bakma.
Ya kardeş çok güzel konuşuyorsun, haklısın. Ama kim indirecek onu?
Tayyip Erdoğan mı dedi ki bunları 500 lira yapın?
Kim düzeltecek onu? Onu söylemiyorsun ama kim?
Neyi abi?
O pantolonun 500 lira pantolonu kim 50 liraya indirecek? Onu anlatsana sen.
Senin cumhurbaşkanın kim? Tayyip. Ben mi indireceğim? Tayyip indirecek.
Sen diyorsun ki bununla pahalattı diyorsun.
Ya bu bakanlıklar ne işe yarıyor abi?
Kim?
Bakanlıklar ne işe yarıyor ya?
Onu konuş, pahalılığı konuş.
Ya 1 milyonluk bak sıfır araba 1 milyon, sıfır araba 1 milyon. Sahibinden .com'a gir 1,5 milyon. Kardeşim senin bakanlıkların nerede?
Ya onu söyle, bak onu söyle.
Araba yok ki. Abi sen manyak mısın ya?
Ya kuyruk kuyruk.
Herkes
Reisten başkası yalan olur.
Aynen kalın.
Neden reis?
Halal olsun.
Vallahi şöyle söyleyeyim, yaklaşık 36 yaşındayım. Ben bu zamana kadar onun gibi değerli, onun gibi adam gibi adam, memleketine ve Avrupa'ya bile benim diyebilen adam varsa, varsa ona yiyen rakip çıksın. Varsa yiyen çıksın. Dünyaya bir tane Tayyip Baba geldi, daha da gelmez. Lütfen anlayın da Allah onun gibileri hep var etsin. Her zaman reis, yine reis, yine reis, yine reis.
PKK ile işbirliği yapmayacaksınız.
Seçimde oyunuz kime?
Seçimde oyum AK Parti'ye, Tayyip Erdoğan'a. Nedeni medeni yoktur. AK Parti, AK Parti. Ben sana şunu söyleyeyim. PKK ile, bir dakika, bir dakika, bir dakika. PKK ile işbirliği yapıp 6 kişiyle 7 kişiyle ortaya çıkarsan deli düzün ortasında kalacaksın 14 Mayıs'ta.
Peki PKK ile işbirliği yapan Cumhur İttifaklı, bir saniye, Orhan Miroğlu, MYK üyesi, eski milletvekili, AK Parti milletvekili diyor ki HDP bir terör örgütü değildir.
Evet. Nerede yaptı söyler misin bana? Buyur.
Buna ne diyorsun?
Anlamadım, bir daha açıklar mısın?
Orhan Miroğlu, eski AK Parti milletvekili ve şu an
Orhan Miroğlu falan ben anlamam. Anlamıyorum.
MYK'sında bulunuyor AK Parti'nin, diyor ki PKK bir terör örgütü değildir diyor. Bunu MYK'nın içinde, AK Parti MYK'sının içinde bir adam söylüyor.
PKK terör örgütüdür. PKK bir numaralı terör örgütüdür. Tamam mı? Recep Tayyip Erdoğan gibi bir tane dünyaya hükmeden delikanlı varsa Türkiye'de çıksın. Tamam mı kardeşim? Varsa delikanlı hükmeden dünyaya susturan delikanlı çıksın bir tane. Kılıçdaroğlu'ymuş, şuymuş, buymuş, fasafiso.
Motora bindim.
Hiç kusura bakma.
Teyze, seçimde oyun kime?
Tayyip babam.